Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Bu görmüş olduğunuz iplerle sizinle birlikte çok güzel ve kolaylıkla örebileceğiniz yeni doğan bebek bot patik modeli öreceğiz. Ve 3 mm 2 adet şişim var. Öncelikle ilmek atarak örgümüze başlayacağız. Şiş üzerine ilmeklerimi atıyorum. Atacağım ilmek miktarında ipimi bu şekilde bıraktım. İlmeklerimi bu şekilde atıyorum. Çok sıkı ilmek atmıyorum. Gevşek atıyorum. Burası örgümün başlangıç kısmı. Esnek olursa daha güzel olacaktır. Daha kullanışlı olacaktır. Toplam 52 adet ilmek attım ben. 52 adet ilmeğimi bu şekilde şişime attım. Bu ilmek miktarı 0 aydan 12 aya kadar olan bebeklerinizin ayaklarına olacaktır. Tabi bu sizin örüş şeklinize de bağlı. Böyle çok sıkı, çok gevşek örmenize de bağlı ve ipinizin, şişinizin kalınlığına da bağlı bu ölçüler. Ona göre siz kendi el ayarınızı bilirsiniz zaten. Kendi el ayarınıza göre ilmek de atabilirsiniz. Şimdi ilk ilmeği her zaman örmeden alıyorum. Burası örgümün arka yüzü. Ve diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum şöyle. Son bir ilmek kalana kadar ters olarak örmeye devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi her zaman düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Burası örgümüzün ön yüzü. İlk ilmeği yine örmeden bu şişimi alıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum ki kenarlar daha düzgün çıkıyor, ortaya çıkıyor bu şekilde. Şimdi ortadakileri ters olarak örüyorum. Böyle. Bu şekilde bakın bir diş haroşa sırası oluşturdum. Şöyle bakın, şişimin üzerinde haroşa sıram var. Bu şekilde ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa sırasını oluşturuyorum ben. Böyle ikinci diş haroşa sırasında örgünün ön yüzünden ördükten sonra bekleyelim, renk geçişi yapalım. Evet, şu an iki diş haroşa sırasını ördüm. Örgümün ön yüzü bakın 1 2. Şimdi arka yüzüne geçeceğiz. Arka yüze geçtiğimde beyaz rengimi bağlıyorum. Şöyle sarı ipime bağlıyorum.
Renk geçişlerinde ilk ilmeği örüyorum. Renk bütünlüğü olsun diye. Yine ters olarak örüyorum ilmekleri. Örgünün arka yüzündeyim. Haroşa örgüye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gidelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Renk geçişini yaptım. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Bir diş haroşa sırası da beyaz rengimle örmüş olacağım. Evet, bir diş haroşa sırası da beyaz rengimle ördüm. Örgümün arka yüzüne geçiyorum şu an. Örgümün arka yüzüne geçmeden önce beyaz rengimi şöyle kesiyorum. Artık beyaz rengimle örmeyeceğim. Bir diş haroşa sırası ördükten sonra şimdi sarı rengimle devam edeceğim. Sarı rengime geçiş yapacağım. Örgünün ön yüzünden yine 1, 2, 2 diş haroşa sırası sarı rengimle ördükten sonra model kurulumuna geçelim. Evet, bakın böyle sıraları tamamladım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 diş haroşa sırası ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İlmekleri 3'e ayıracağım. 21 ilmek bu tarafa, 10 ilmek ortaya, 21 ilmek bu tarafa olacak şekilde ayıracağız. Şimdi 21 tane ilmeği bu şişime örerek alıyorum. 21 tane ilmeğimi buraya şişime aldım. Şimdi ortadaki 10 tane ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şöyle 10 tane ilmeği düz ördüm. 2, 4, 6, 8, 10. Geriye burada bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 ilmeğim kaldı. Onları da ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar örelim. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Örgümün şimdi ön yüzüne geldim. Bakın ortadaki 10 tane düz ilmeğim bu şekilde görünüyor. Şimdi burada ilmeklerimi öreceğim. Yine ters olarak öreceğim. Son 2 tane ilmeğe kadar gelelim. Evet, bakın ördüm, geldim. Son 2 tane böyle ters ilmeğim kaldı düz ilmeklere gelmeden. Bunların ikisini birlikte örüyorum. Burada bir ilmek eksiltmiş oldum. Şimdi düz ilmeklerimi öreceğim şu ortadaki. Onları tek tek örüyorum 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane düz ilmeğimi tek tek ördüm. Şimdi burada ters ilmeklerim var. Onların ikisini önce birlikte ters olarak ördüm. Bir ilmek de burada eksilttim. Şimdi tek tek örüyorum. Sıra sonuna kadar tek tek ters olarak örelim. Evet, örgümün ön yüzünü tamamladım. Bundan sonra örgünün her ön yüzünü örerken şuradaki en son iki ters ilmeğin ikisini birlikte öreceğim. Ters olarak bir ilmek eksilteceğim. Ortadaki 10 tane düz ilmeği ördükten sonra buradaki iki ilmeğin, iki ters ilmeğin ikisini birlikte örüp bir tane ilmeği eksilteceğim ve sonrasında tek tek örmeye devam edeceğim. Bu taraftaki ters ilmekler ve bu taraftaki ters ilmekler her ön sırada bir bir eksilecek. Bir buradan, bir buradan eksilecek. Tüm sıra boyunca 2 ilmek eksiltmiş olacağız. Böyle bu tarafta 12 ilmek, bu tarafta 12 ilmek, ortada 10 ilmek kalana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bu ters ilmekleri burada eksiltmeye ve burada eksiltmeye. Bunu her örgünün ön yüzünde yapacağız. Arka yüzde ilmekleri tek tek ters olarak öreceğiz hep. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyorum. İlmeklerin tamamını ters olarak öreceğim. Örgünün ön yüzüne geleceğim. Örgünün ön yüzünü örerken şu iki ilmeği birlikte ters öreceğim. Bir ilmek eksilteceğim. 10 tane düz ilmeği ördükten sonra şuradaki iki ilmeği birlikte ters öreceğim. Bir ilmek de burada eksilteceğim. Her ön sırada 2 ilmek eksiltmiş olacağız bu şekilde. Burada 12, burada 12, ortada 10 ilmek kalana kadar böyle devam edelim. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Şöyle bakın. Ortadan 10 tane ilmeğimi düz olarak ilerlettim. Şu kenarda bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ilmeğim kaldı. Ortada 2, 4, 6, 8, 10 ilmeğim var. Bu kenarda da yine 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ilmeğim var. Toplamda 12 ilmek burada, 12 ilmek burada, 24, 10 ilmek de ortada 34. 34 tane ilmeğim var. Bu şekilde 34 ilmeğimle artık örgüme devam edeceğim. Şimdi burada örgümün ön yüzündeyim. Bir diş haroşa sırası öreceğim. Örgünün ön yüzünden ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Artık eksiltme yapmıyoruz. 34 ilmekte devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar ilmekleri ters olarak örelim. Evet, şimdi bakın bu şekilde sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi beyaz rengime geçiyorum.
Burada bir diş haroşa sırası beyaz rengimizle öreceğiz. Şöyle örgünün arka yüzünde renk geçişini yapıyoruz. İlmeklerin tamamını ters olarak öreceğiz. Renk geçişlerinde de ilk ilmeği örelim. Sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Evet, örgümün ön yüzüne geldim. Yine örgümün ön yüzünde ilmekleri ters olarak örelim. Sıra sonuna kadar gidelim. Bir diş haroşa sırası da beyaz rengimizle örmüş olacağız bu şekilde. Örgümün ön yüzünü tamamladım. Bir diş haroşa sırası beyaz rengimle ördüm. Örgümün arka yüzüne geçtim. Şimdi sarı rengimle devam ediyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve sarı rengimle ilmekleri ters olarak örmeye devam ediyorum. Örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi burada şu bağcık kısmını yaptığım, geçirdiğim delikli kısımları yapacağız. Nasıl yapıyoruz bunu da? İlk ilmeği örelim. İkinciyi de ters olarak örelim. İki ilmeğin burada bir şişime ilmek doluyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir şişime ilmek doluyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Böyle yapıyoruz. Bir ilmek doluyoruz. İki ilmeği birlikte ters örüyoruz. Bir ilmek doluyoruz. İki ilmeği birlikte ters örüyoruz. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. En son bir doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. Bir ilmeği ters, bir ilmeği düz ördüm. Sonunu bu şekilde bitirdim. İlmek eksiltme, artma yapmayalım, sayalım. Yine 34 ilmeğimiz olacak. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzüne geçtiğimde beyaz rengimi alıyorum. Beyaz rengimle devam edeceğim. Şöyle. Yine ilmekleri ters olarak örüyoruz. Hep haroşa örgüyü uyguluyoruz bundan sonra. Bakın böyle beyaz rengime geçiş yapıyorum. Doladığım ilmekleri de ters örüyorum. Sıra sonuna kadar gidelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi yine bir sıra ters olarak ilmeklerimi öreceğim. Böyle bir diş haroşa sırasını ortaya çıkarmış olacağız. Sonrasında sarı rengime geçeceğim. Beyaz rengimi artık keseceğim. Sarı rengime geçtikten sonra bakın 1, 2, 3. 3 diş haroşa sırası öreceğiz. Dördüncüyü örerken ilmekleri birlikte kapatalım. Evet, bakın bu şekilde bir diş beyaz ipimle haroşa sırası ördükten sonra 1, 2, 3 diş haroşa sırası da sarı rengimle ördüm. Şimdi ilmeklerimi kapatacağım. İlmeklerimi kapatmayı nasıl yapıyorum? 2 ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum.
Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. Bütün ilmeklere bu aynı işlemi uyguluyorum. Bakın bu şekilde kapatmaya başladık. Son bir ilmeğim kaldı. Bu şekilde kapattım bakın. Şimdi ipimi uzunca keseceğim. Dikmek için kullanacağım. Şöyle kestim. Şu son ilmeğimi de şöyle çekiyorum bakın. Bu şekilde. Sonrasında burayı şöyle sıkıştırdım. Bakın bu şekilde patiğimin örgüsünü tamamlamış oldum. Şöyle tersinden ikiye katlayıp dikeceğiz. Buradan başlayıp şuraya doğru dikimini yapacağız. Evet, dikimimize şu şekilde başlayalım. İlmekleri karşılıklı alarak dikeceğiz. Bakın şöyle iç taraftaki ilmeklerimizi alıyoruz. Şöyle şu şekilde iç taraftaki ilmeklerden karşılıklı alarak bu şekilde dikmeye devam edelim. Yine aynı şekilde bu tarafı da böyle olacak. Bakın iç taraftan şöyle ilmekler alarak dikelim. Evet, patiğimin dikimini de tamamladım. Şu delikli kısımlardan bağcık geçireceğiz. Bu bağcığı kurdele de yapabilirsiniz, pompon da yapabilirsiniz. Zincir çekerek de bir bağcık yapabilirsiniz. Benim gibi bu şekilde ipi vurarak da bir bağcık yapabilirsiniz. Geçirmeden de kullanabilirsiniz. Ayakta duruşu da bu şekilde. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz ve benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.